Arkadaşlar merhaba. Dokuz Oğlu Edebiyat kanalına hoş geldiniz. Hedefimizin T Y T'de kırkta kırk, A Y T'de yirmi dörtte yirmi dört olduğunu hatırlatıp konumuza bakıyoruz. Konumuz ayrı ve bitişik yazılan birleşik kelimeler. Ayrı yazılan birleşik kelimeleri ve bitişik yazılan birleşik kelimeleri ayrı ayrı ele almıştık arkadaşlar. Şimdi karşılaştırmalı olarak ele alacağız ki daha iyi zihnimizde kalıcı yer edinsin. Hemen bakalım o zaman. İlk karşılaştıracağımız madde ne? Etmek, edilmek, eylemek, olmak, olunmak yardımcı fiilleriyle kurulan birleşik fiiller. Eğer ses düşmesi veya ses türemesi varsa bitişik yazılır. Ses düşmesi veya ses türemesi yoksa ayrı yazılır. Bak şimdi yardımcı fiillerle ilgili dikkat etmemiz gereken yer o zaman ses düşmesi olup olmadı. Birleşme esnasında birleştiği kelimede ses olayı oluyor mu, olmuyor mu? Ses düşmesi veya ses türemesi var mı yok mu? Ona bakacağız. Hadi bakalım. Ses düşmesi emretmek var mı? Emir etmek. İ düşmüş mü? Evet. O zaman bitişik yazılmış. Bak kaybolmak. İki tane ses olayı var. Kayıp hem ı düşmüş hem p b'ye dönüşmüş. Yumuşamış. Darp etmek, hamd etmek, affetmek, hissetmek, reddetmek. Bunlarda ya ses düşmesi var ya ses türemesi var arkadaşlar. Affetmek, hissetmek, reddetmek, ses türemesi var. Darp etmek, ses yumuşama var. Hamd etmek yine aynı şekilde yumuşama var. Ama ses düşmesi veya ses türemesi yoksa ayrı yazılıyor. Alt etmek, herhangi bir ses olayı var mı? Hayır. Arz etmek var mı? Yok. Azat etmek yine yok. Kul olmak yine yok. Not etmek yine yok. Yok olmak. Gördüğün gibi ses olayı yoksa ayrı yazmışız. Çok önemli bir maddeye geldik arkadaşlar. Şöyle bir yıldızımızı koyalım. Nedir hocam bu önemli madde? Kelimelerden her ikisi veya ikincisi birleşme sırasında anlam değişmesine uğrarsa bitişik yazılıyor. Nasıl hocam? Örnekler üzerinde inceleyelim şimdi. Aslan ağzı. Bak, sözcüğe isim olurken, bir bitkiye isim olurken aslan ve ağız birleşmiş, kendi anlamlarını kaybetmiş ve bir çiçeğe isim olmuş. Kendi anlamlarını da kaybettiği için bitişik yazılmış gördüğün gibi. Dana burnu yine aynı şekilde danayla burunla alakası yok bu böceğin.
Birleşmişler ve kendi anlamlarını terk ederek başka bir sözcüğe isim olmuşlar. İt dirseği, itle dirsekle alakası yok bu hastalığın. Karga burnu, kargayla burunla alakası yok bu aletin. Hanım göbeği, bu tatlının da hanımla göbekle alakası yok. Büyük ayı, ayıyla alakası olmayan bir yıldız kümesi arkadaşlar. Gördüğün gibi asıl anlamlarını terk etmiş sözcükler. Bu yüzden bitişik yazılmış. Peki hocam, birleşme sırasında anlamlarını korurlarsa, özellikle ikincisi korursa ne olacak? Birleşik kelimeler ayrı yazılıyor arkadaşım. Bak, anlam değişikliğine uğramazsa ayrı yazılıyor. Adabalığı bir balık çeşidi midir arkadaşım? Tabii ki hocam. O yüzden balık ayrı yazıldı. Bal arısı bir arı çeşidi midir? Tabii ki. O yüzden arı ayrı yazılmış. Cırcır böceği bir böcek çeşidi midir? Tabii ki ayrı yazılmış bak. Dil bilimi arkadaşlar bak. Dil bilim, dil bilgisi, bunları arkadaşlarımız genelde bitişik yazıyor ve yanlış yapıyorlar. Dil bilim, dil bilgisi. Arkadaşlar bunlar ayrı yazılır. Bilim, bilgi hep ayrı yazılıyor. Kutup yıldızı. Yıldız mıdır? Tabii ki. O zaman ayrı yazdık. Azı dişi bir diş midir? Evet. Ayrı yazılır o zaman. Bak arkadaşım, bu maddeyi eğer doğru anlarsan, güzel anlarsan ayrı ve bitişik yazılan kelimelerde çok büyük bir oranda halletmiş olursun. Sorunun kalmaz denecek kadar azalır arkadaşım. Dikkat etmemiz gereken bir nokta daha var arkadaşlar. İstisnalarımız var. Nedir hocam? Anlam değişmesi yok. Normalde yok. Ama ses düşmesi var. Anlam değişmesi olmadığı halde ses düşmesine uğramışsa eğer birleşme esnasında bitişik yazılır. Çöre otu. Bak, çörek otu ayrı yazılıyor. Çöre otu bitişik yazılıyor arkadaşlar. Önemli. Yazımı gelenekleşmiş olan semizotu ve dereotu da arkadaşlar bitişik yazılıyor. Bu kural dışına alıyoruz bunu. Dereotu ve çörek otunu çok soruyorlar arkadaşlar. Çünkü öğrencilerimiz kurala göre hareket ediyor. İstisnayı unutuyorlar. Özellikle dereotuna dikkat. Bunlar bitişik yazılıyor. Sıfat fiil ekleri ile ilgili bir madde geliyor şimdi önümüze. Eğer sıfat fiil sondaysa bitişik yazılır. Yani sonraki kelimede ise bitişik yazılıyor. Eğer baştaki kelimede ise ayrı yazılıyor sıfat fiil ekimiz. Nasıl yani hocam? Alay bozan. Bak. Bozan.
Sonda mı? Evet. Bu yüzden bitişik yazmışız. Can kurtaran, bitişik. Kuş konmaz, bitişik. Kül yutmaz, bitişik. Çok bilmiş, bitişik. Gün görmüş, bitişik. Can kurtarana dikkat. Karşımıza çok fazla çıkartıyorlar. Nedenini bilmiyorum. Sıfat fiil eğer baştaysa ayrı yazılıyor. Bakar kör. Bak gördüğün gibi ilk kelimemiz sıfat fiil arkadaşlar. Bakar. Çalar saat, döner sermaye, güler yüz, koşar adım, yazar kasa, yeter sayı, çıkmaz sokak. Yazar kasayı çoğu arkadaşımız bitişik yazıyor. Buna da dikkat edelim arkadaşlar deyip bu maddeyi de geçiyoruz. Alt ve üst sözleriyle oluşturulan birleşik kelime ve terimler eğer somut olarak yer bildirmiyorsa, bildirmiyorsa bitişik yazılıyor. Somut olarak yer bildiriyorsa ayrı yazılır. Bakalım ayak altı, yani ayak altı sürekli dolaşık olması anlamında kullanılıyorsa eğer bitişik yazılmış. Gözaltı, gözümün direkt altından bahsetmiyorum da bir gözetimden, polis gözetiminden bahsediyorsam bitişik yazılır. Akşamüstü, ayaküstü, gerçeküstü, olağanüstü, öğle üstü, akşam üzeri, ayak üzeri. Somut olarak bir yer bildirmediği zaman bitişik yazılıyor. Somut olarak yer bildiriyorsa ayrı. Nasıl? Deri altı, derimin altından bahsediyor arkadaşlar. Su altı, suyun altından. Toprak altı, toprağın altından. Yer altı, yerin altından. Böbrek üstü bezi, böbreğin üstünden. Tepe üstü, tepenin üstünden bahsetmiş. Somut olarak bir yer bildiriyor bana. Bu yüzden ayrı yazılıyor. Somut olarak yer bildiriyorsa ayrı, eğer somut olarak yer bildirmiyorsa bitişik yazılıyor arkadaşlar. Alt ve üst sözleri. Renk adları bitişik yazılır arkadaşlar. Bak, bakla çiçeği, bal köpüğü, cam göbeği, deve tüyü, gül kurusu, kavun içi, nar çiçeği, vişne çürüğü, yavru ağzı. Bunlar eğer bakla çiçeği, baklanın çiçeğinden bahsetseydi ayrı yazılırdı. Veya ne bileyim nar çiçeği, narın çiçeğinden bahsetseydi ayrı yazılırdı. Vişne çürüğü, vişnenin çürüğünden bahsetseydi gerçekten ayrı yazılırdı. Ama bir renk adı olmuş bunlar birleşme esnasında artık bitişik yazılıyor. Peki hocam her renk bitişik mi yazılır? Hayır. Eğer renk sözü veya renklerden birinin adıyla kurulmuş isim tamlaması yapısındaki renk adları ayrı yazılıyor. Bak, bal rengi isim tamlaması, belirtisiz isim tamlaması şeklinde bir renk adını belirtmiş. Renk kelimesiyle. Gümüş rengi, portakal rengi, ateş kırmızısı, bak bir rengin adıyla kurulmuş bir tamlama şeklinde Boncuk mavisi, çivit mavisi, gece mavisi, limon sarısı, süt kırı. Bunlar ayrı yazılmış arkadaşlar gördüğün gibi. Renk ve renklerden birinin adıyla kurulmuş olan isim tamlaması şeklindeki renk adları ayrı yazılıyor. Bir de hocam rengin tonunu belirtmek üzere renkten önce kullanılan sıfatlar da tabii ki ayrı yazılıyor arkadaşlar. Açık mavi, açık yeşil, kara sarı, kirli sarı, koyu mavi, koyu yeşil. Bak rengin tonunu belirtmiş. Bu yüzden ayrı yazılmış arkadaşlar. Hemen başka bir maddeye geçiyoruz arkadaşlar. Alt, üst, ana, ön, art, arka, yan, karşı, iç, dış, orta, büyük, küçük, sağ, sol, peşin, bir, iki, tek, çok, çift sözlerinin başa getirilmesiyle oluşturulan birleşik kelime ve terimler ayrı yazılıyor. Hemen örneklere bakalım. Alt kurul, üst küme. Bak başa gelmiş, ayrı yazılmış. Ana dil. Ana dili bitişik yazıyorlar arkadaşlar. Bazen yazımı yanlış tabii ki. Ön söz. Ön sözü de çoğu kitabın ön sözüne baktığımız zaman ön sözü bitişik yazıyorlar. Yazım yanlışı yapıyorlar arkadaşım. Ön söz ayrı yazılır. Ön yargı, yan cümle, sağ bek, sol açık, ön ad. Bak sıfatın diğer adı olan ön ad da ayrı yazılır. Bunlar ayrı yazılıyor. Ama bir topluluğun yöneticisi anlamındaki başı sözüyle oluşturulan belirsiz isim tamlamaları bitişik yazılıyor. Aşçıbaşı, binbaşı. Bak bir topluluğun yöneticisi anlamı olacak. Aşçıbaşı, binbaşı, çarkçıbaşı, çeribaşı, elebaşı, mehterbaşı, onbaşı, ustabaşı bitişik yazılmış. Baş sözüyle oluşturulan sıfat tamlamaları da bitişik yazılıyor arkadaşlar. Baş ağırlık, baş bakan, baş bayan, baş çavuş, baş yazar, baş köşe, beş, baş parmak, baş pehlivan gibi sözcükler hep bitişik yazılır. Kişi adlarından oluşmuş mahalle, cadde, sokak, ilçe, köy ve benzeri yer ve kuruluş adları ayrı yazılıyor. Bunu bilelim. Bunlar ayrı yazılıyor. Kişi adları orada ayrı yazılıyor. Yunus Emre Mahallesi. Bak. Yunus ve Emre ayrı yazılmış. Gazi Mustafa Kemal Bulvarı, Ziya Gökalp, Nene Hatun, Fevzi Çakmak, Cemal Nadir, Koca Mustafa Paşa, Kazım Karabekir Eğitim Fakültesi, Sütçü İmam Üniversitesi. Bak ayrı yazılmış. Ama sondaki unvan bitişik yazılır. Unvana dikkat ediyoruz arkadaşlar. Unvan sözcüğü bu şekilde yazılır. Ü ile değil, U ile arkadaşlar. Bak sondaki unvanlar bitişik yazılır. Abidin Paşa. Gördün mü? Paşa'yı bitişik yazmış. Bayram Paşa, Davut Paşa. Bak Gazi Osman Paşa'ya dikkat et. Gazi ayrı yazılmış. Osman Paşa bitişik yazılmış. Öndeki unvanı yine ayrı yazmış.
Gördüğün gibi paşa sözcüğünü de bitişik yazmış. Neymiş o zaman? Öndeki unvan ayrı yazılıyor. Sondaki unvan bitişik yazılıyor. Dikkat et, seni buradan yakalarlar. Bir de şu var arkadaşlar. Biraz, birçok, birçoğu, birkaç, birkaçı, bir takım, herhangi, hiçbir, hiçbiri gibi belirsizlik sıfatı ve zamirleri de gelenekleşmiş olarak bitişik yazılır. Bak, öğrencilerimiz bazen karıştırıyor. Karıştırılacak bir şey yok arkadaşım. Belirsizlik sıfat ve zamirleri gelenekleşmiş olarak bitişik yazılıyor arkadaşlar. Ama şurada bak, bir takım diyor mesela. Bir takım sözcüğünü eğer bir takım elbise aldım dersem ayrı yazılır. Bir takım vardı sahada derse yine ayrı yazılır. Ama bir takım şeyler beni rahatsız ediyor derken bir takım bitişik yazılır arkadaşlar. Şuna dikkat et. Cümledeki anlamına dikkat et arkadaşım. Evet arkadaşlar, dersimizin burada sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hedefimiz T Y T'de kırkta kırk, A Y T'de yirmi dörtte yirmi dört. Hoşça kalın.